Elazığ'da Ramazan ayına has üretilen nohut ekmeği tezgahtaki yerini alırken vatandaşlar tarafından rağbet görmeye devam ediyor.
Elazığ'da yarım asırdır üretilen nohut ekmeği her yıl olduğu gibi bu Ramazan ayında da tezgahlardaki yerini aldı. Vatandaşın önceden hemen her gün ürettiği nohut ekmek zamanla yerini sadece Ramazan ayına bırakarak Ramazan'ın simgesi haline geldi. Kentte belirli fırın ve pastanelerde üretilen ekmek, sabahın ilk saatlerinden itibaren tezgahlardaki yerini alarak iftar saatine kadar satılıyor. Özellikle taze tüketilmesi önerilen nohut ekmeğinin bu yılki fiyatının on lira olduğu bildirildi.
Başka aylarda bulamazsın. Ramazan aylarında kapalı çarşıda e, seyyar satıcılar satar. E, halkımız da rağbet gösteriyor. Yani satılan, tercih edilen, Ramazan aylarında tüketilen bir ürün. Nohut ekmeğinin hamuru normal e, sıvı yağ, e, ondan sonra katı yağ, şeker, tuzla e, ilave edilerek elde edilen bir hamur. Daha çok iftara yakın saatlerde gelip alıyorlar.